Merhabalar, bu değerlendirmemizde Saffat Suresinin yüz on dört ila yüz otuz ikinci ayetleri üzerine odaklanan bir yoruma yakından bakıyoruz.
Evet, bu metin Hazreti Musa, Hazreti Harun ve Hazreti İlyas kıssaları üzerinden giderek Sırat-ı Müstakim, güven ve modern zamanlardaki Baal yani put kavramlarını ele alıyor.
Aynen öyle. Biz de bu incelemede metnin özellikle kavramsal derinliğini ve güncel bağlantılarını nasıl daha etkili kılabiliriz ona dair bazı öneriler sunacağız.
Başlamadan hemen önce, eğer içeriklerimizi beğeniyorsanız lütfen YouTube kanalımıza abone olarak bize destek olun. Bu bizim için gerçekten önemli.
Evet, desteklerinizle daha fazla içeriğe ulaşabiliriz.
Şimdi isterseniz hemen başlayalım, bu ilginç metnin katmanlarına birlikte bakalım. İlk olarak şunu söylemek lazım, metin gerçekten peygamberlerin yaşadığı benzer zorlukları çok güzel yakalamış.
Hı hı. Yani o toplumsal baskı, yalnız kalma, bir desteğe ihtiyaç duyma halleri, bunlar farklı kıssalar arasında çok anlamlı bir köprü kuruyor.
Kesinlikle bu tematik bağ kurma çabası ve bunu günümüzle ilişkilendirme gayreti çok değerli.
Evet, günümüzde bağlantı kurma çabası da var.
Var evet, ancak tam da bu noktada, yani günümüzle bağlantı kurarken benim dikkatimi çeken bir şey oldu. Özellikle bu modern putperestlik ya da metindeki deyişle modern Baal örnekleri verilirken, hani belirli siyasi figürlere, mesela kaynak metinde adı geçen Trump gibi isimlere biraz fazla odaklanılmış gibi geldi bana.
Evet. Anlıyorum.
Bu durum metnin gücünü biraz azaltabilir çünkü e, bu tür çok güncel ve kişiye özel göndermeler metnin zamanla eskimesine neden olabilir. Belki daha da önemlisi farklı görüşteki okurları metinden soğutabilir, uzaklaştırabilir.
Eleştirilerin gölgesinde kalma riski var diyorsunuz.
Aynen öyle. Yani o evrensellik ve kalıcılık meselesi açısından bir risk taşıyor.
Peki, bu durumda öneriniz ne olurdu? Nasıl bir yaklaşım daha faydalı olabilir?
Şöyle bir şey önerebilirim belki. Bu modern Baal örneklerini biraz daha çeşitlendirip konuyu daha ilkesel bir zemine çekmek.
İlkesel bir zemin?
Evet, yani odak noktasını belirli kişiler yerine insanların Allah'ın rehberliğine, onun sistemine güvenmek yerine sırtını dayadığı daha genel, daha soyut ama belki daha kalıcı olgulara kaydırabiliriz.
Mesela ne gibi?
Olacağına inanmak gibi. Veya işte sürekli kurtarıcı vaat eden karizmatik liderlere, ideolojilere sorgusuz sualsiz bağlanmak. Teknolojiye neredeyse tapınma derecesinde bir anlam yüklemek ya da basitçe bireysel çıkarları her şeyin önüne koyan bir hayat felsefesi.
Hmm.
Bunlar aslında İlyas'ın kavminin Baal'la tapınmasına benzeyen ama daha soyut, daha güncel ve evrensel putlar olabilir.
Bu yaklaşım metnin hem daha geniş bir kitleye seslenmesini sağlar hem de zaman karşısında daha dayanıklı olmasına yardımcı olur diye düşünüyorum.
Bu çok iyi bir nokta. Yani mesajın özünü kaybetmeden daha kapsayıcı olmak mümkün. Şöyle ifadeler belki bunu daha iyi yansıtır. Günümüzde insanlar hayatın karmaşık sorunlarına çözüm ararken, umutlarını belki de farkında olmadan sadece belirli siyasi liderlere, ekonomik modellere veya teknolojik yeniliklere bağlıyorlar. Bu durum aslında İlyas'ın kavminin Ba'l'e yönelmesine benzer bir tuzağa düşürebiliyor bize.
Evet, tam olarak.
Bu, yaratıcının evrensel yasalarına, toplumsal dayanışmaya ve sabırlı çabaya olan o güvenin yerini geçici, aldatıcı, dünyevi güçlere bırakmak anlamına gelebiliyor.
Kesinlikle. Ya da daha doğrudan Kur'an'ın ifadesiyle belki, hani yaratanların en güzeli olan Allah'ı, Ahsenül Halik'in ve onun adalet, merhamet gibi temel ilkelerini bir kenara itip, kısa vadede çekici gelen ama uzun vadede zarar veren sistemlere, figürlere yönelme eğilimi.
Evet.
Bu da bir nevi modern şirk aslında.
Çok doğru. Bu tür ifadeler kişisel polemiklerden uzaklaştırıp meselenin özüne, yani o ilkesel boyuta odaklanmayı sağlar. Peki bu modern putlar meselesinden metnin diğer önemli bir kavramı Sırat-ı Müstakim yorumuna geçelim mi?
Olur, geçelim.
Metin bu kavramı hani sadece soyut bir inanç ya da ritüeller bütünü olarak görmüyor. Kaynak metinde de çok güzel ifade edilmiş, yürürlükte olan yol diyor. Bu yaklaşım müthiş değerli.
Evet evet, çok katılıyorum.
Kavramı hayatın içine taşıyor, aktif, uygulanabilir, sonuç doğuran bir ilkeye dönüştürüyor. Bu gerçekten ufuk açıcı.
Kesinlikle öyle. Yürürlükte olan yol yorumu kavramı canlandırıyor ama eee, bu değerli yorumun potansiyelini tam olarak açığa çıkarmak için belki bir adım daha atılabilir gibi geldi bana.
Nasıl yani?
Şöyle ki, bu pratik yorumun bireyin sorumluluk almasıyla, toplum olarak birlikte hareket etmeyle, yani kolektif eylemle ve en önemlisi Allah'ın evrende işleyen adaletli yasalarına, yani onun sistemine duyulan o derin güven ile olan bağlantısı.
Hı hı.
Metin içinde daha sistematik, daha belirgin, daha güçlü kurulabilir. Okurken bu kavramlar arasındaki, yani yol, çaba ve güven arasındaki ilişki ağı bazen biraz kopuk gibi geldi bana. Ya da yeterince açık ifade edilmemiş gibi.
Anladım. Yani bağlantı kurulmayınca kavram biraz soyut kalabiliyor, değil mi? Yürürlükte olan yol, evet güzel ama bu yolda nasıl yürünecek, bu yürüyüş ne ifade ediyor, motivasyonu ne olmalı, bunlar daha netleşmeli diyorsunuz.
Aynen öyle, tam olarak bu.
Benim önerim şu olabilir. Sırat-ı Müstakim'in sadece kişisel dindarlık pratiklerinden ibaret olmadığını, aynı zamanda adalet, merhamet, dürüstlük gibi evrensel ilahi prensiplerin toplumsal hayatta, yani ilişkilerimizde, işimizde, her alanda aktif olarak uygulanması, yaşanır kılınması anlamına geldiğini daha güçlü vurgulamak lazım.
Evet. Hı hı, çok önemli.
Ve kritik nokta şu bence, bu aktif uygulamanın, yani adaleti ayakta tutma çabasının, zorluklara rağmen doğruyu yapma iradesinin aslında Allah'ın o şaşmaz sistemine duyulan derin güvenin bir sonucu, bir yansıması olduğunu göstermek.
Evet, o güven boyutuyla ilişkilendirmek.
Aynen. Mesela kaynak metinde örnek verilen o Gazze'ye yardım filosu gibi kolektif eylemler. Bunlar tam da bu yürürlükteki yola, yani ilahi prensipleri hayata geçirme çabasına aktif katılımın ve sonuç ne olursa olsun Allah'ın adaletine duyulan güvenin somut bir örneği olarak daha net çerçevelenebilir.
Yani pasif bir bekleyiş değil, aktif bir iman göstergesi bunlar.
Kesinlikle.
Çok yerinde bir öneri bu. Bu bağlantıyı metinde daha görünür kılmak için belki şöyle bir açıklama eklenebilir. Metinde vurgulanan sırat-ı müstakim üzere olmak, sadece doğru yolda olduğumuza inanmak değil ya da pasifçe yolun bize gösterilmesini beklemek hiç değil.
Evet.
Bilakis, Kur'an'ın öğrettiği evrensel adalet, merhamet ilkeleri doğrultusunda tüm zorluklara, engellere rağmen aktif adımlar atmayı gerektirir. İşte bir yardım filosu organize etmek gibi somut eylemler bu yürürlükteki yola, yani ilahi prensipleri hayata geçirme idealine katılımın canlı bir ifadesidir.
Çok güzel ifade ettiniz.
Bu tür adımlar aynı zamanda görünürdeki sonuçlar hemen istediğimiz gibi olmasa bile Allah'ın adalet sisteminin eninde sonunda işleyeceğine ve onun samimi çabaları boşa çıkarmayacağına dair duyulan o derin güvenin de bir kanıtıdır. Hatta şey örneği de vardı, namazın kişiyi aşırılıktan alıkoyması.
Evet, o da iyi bir örnekti.
O da Sırat-ı Müstakim'in hem bireysel hem toplumsal dönüştürücü gücünü gösteriyor. Namazın ahlaki duruşa, iş hayatındaki dürüstlüğe yansıması gibi. Bu tür pratik örnekler çoğaltılabilir. Peki bu aktif yol ve sisteme güven konusu bizi doğal olarak metnin üçüncü ana kavramına getiriyor. Güven.
Evet, güven meselesi. Çalışma, günümüz insanının, özellikle de Müslüman toplumların temel sorunlarından birinin Allah'ın sistemine, onun yasalarına ve vaadine yönelik gerçek, sarsılmaz bir güven eksikliği olduğunu çok isabetli bir şekilde tespit ediyor. Bu tespiti de kıssalar üzerinden güzelce temellendiriyor. Bu çok önemli bir nokta.
Evet, bu tespit metnin kesinlikle en güçlü yanlarından.
Ancak güven, yani iman kavramının işlenişinde küçük bir, nasıl desem, nüans eksikliği hissettim gibi.
Ne gibi bir eksiklik? Şöyle, metinde güven daha çok dışa dönük eylemlerle, işte aktivizm, toplumsal mücadeleler, belirli duruşlar sergilemek gibi ve bu eylemlerden beklenen olumlu somut sonuçlarla ilişkilendiriliyor gibi bir izlenim oluştu bende.
Hmm.
Bu odaklanma elbette önemli ama güvenin içsel boyutunu, yani o manevi dayanıklılığı, sabrı, zorluklar karşısında yılmamayı, tevekkülü, eylemlerdeki samimiyeti, yani ihlası ve en önemlisi sonuçlar bizim umduğumuz gibi olmasa bile ilahi ilkelere bağlı kalma iradesini, yani istikamet ve teslimiyeti biraz geri planda bırakıyor sanki.
Yani güven sanki sadece Allah bu sorunu bilim istediğimiz gibi çözecek beklentisine indirgeniyor gibi mi?
Biraz öyle bir risk var evet. Halbuki güven aynı zamanda onun belirlediği ilkelere uygun yaşama kararlılığı ve onun hikmetine teslim olmaktır. Yani sadece sonuç odaklı değil, süreç ve ilke odaklı bir boyutu da var. Tam da bu yüzden metni daha da zenginleştirmek adına önerim şu. Güvenin, imanın sadece istediğimiz sonuçların gerçekleşmesini beklemek olmadığını vurgulamak lazım.
Evet.
Aynı zamanda ve belki daha da önemlisi ilahi prensiplere, adalet, dürüstlük vesaire her koşulda sadık kalma çabası olduğunu, zorluklar, belirsizlikler, hatta başarısızlıklar karşısında manevi bir direnç, yani sabır gösterme gücü olduğunu ve nihayetinde olayların iç yüzünü tam kavrayamasak bile Allah'ın mutlak adaletine, sonsuz bilgeliğine ve rahmetine tam bir teslimiyet içinde olmayı da daha açık ve derinlemesine işlemek.
Teslimiyet boyutu.
Evet, teslimiyet, bu içsel boyut, metinde de geçen muhsinin, iyilik yapanlar, işini güzel yapanlar ve muhlasin, ihlaslı, samimi kullar nitelikleriyle doğrudan bağlantılı aslında.
Nasıl bir bağlantı kurabiliriz?
Çünkü bir eylemin değerini belirleyen sadece sonucu değil. Aynı zamanda o eylemin arkasındaki niyetin saflığı, yani ihlas ve o eylemi yaparken gösterilen sabır, metanet. İşte gerçek güven bu içsel derinliği de kapsıyor.
Bu derinliği katmak güven kavramını gerçekten çok daha boyutlu hale getirir. Belki şöyle ifadelerle bu içsel boyut vurgulanabilir. Kıssalarda gördüğümüz ve bizden de beklenen gerçek güven, sadece dış dünyada istediğimiz sonuçların olacağına inanmakla sınırlı değil.
Hmm.
Asıl güven, o sonuçlar hemen görünmese, hatta işler ters gitse bile, doğru bildiğimiz ilkelerden asla şaşmamak, sabırla ve en önemlisi içten bir samimiyetle, ihlas, hareket etmeye devam etmektir.
Çok güzel.
Peygamberlerin karşılaştıkları tüm zorluklara rağmen yollarından dönmemeleri, davalarından vazgeçmemeleri, tam da bu derin güvenin ve Allah'ın planına olan sarsılmaz teslimiyetin örneğidir.
Bu, dünyevi başarı ölçütlerinin ötesinde tamamen ilkesel bir duruştur. Muhsinin ve muhlasin olmanın gereğidir.
Aynen öyle. Hatta kaynak metindeki o Allah rızası kavramının içinin boşaltılması eleştirisi de tam buraya bağlanabilir.
Evet, o da önemli bir noktaydı.
Eylemlerdeki samimiyet, yani ihlas eksikliği ve gerçek güvenden ziyade dünyevi beklentilerin öne çıkması, Allah rızası söylemini de anlamsızlaştırıyor maalesef. Bu bağlantı, güvenin içsel boyutunun önemini daha da vurgular.
Harika. O zaman bu değerli metin üzerine yaptığımız değerlendirmeyi bir toparlayalım isterseniz.
Olur, toparlayalım.
Saffat suresindeki peygamber kıssalarından yola çıkarak Sırat-ı Müstakim'in hayata dokunan, yürürlükte olan anlamını konuştuk.
Evet, Allah'a gerçek güvenin ne ifade ettiğini, sadece bir beklenti olmadığını, aktif bir çaba, sabır ve teslimiyet gerektirdiğini ele aldık.
Ve modern insanın da aslında benzer tehlikelerle, yani sahte ilahlara, Baal benzeri yanıltıcı güçlere yönelme riskiyle karşı karşıya olduğunu gördük.
Aynen, öne çıkan temel çıkarımlarımızı şöyle özetleyebiliriz belki.
Buyurun.
Birincisi, yol sadece inanmak değil, yürümektir. Yani sırat-ı müstakim, pasif bir inanç değil, ilahi ilkeleri hayata aktif olarak geçirme çabasıdır.
İkincisi, güven beklemek değil bağlı kalmaktır. Allah'a hakiki güven, sonuçlar ne olursa olsun onun sistemine, ilkelerine samimiyetle, sabırla bağlı kalmayı ve ona teslim olmayı gerektirir.
Üçüncüsü de, putlar şekil değiştirir ama tehlike baki. Dün Baal neyse, bugün de farkında olmadan kurtarıcı gözüyle baktığımız siyasi figürler, ekonomik sistemler, ideolojiler veya kişisel hırslarımız o olabilir. Allah'a olan gerçek güveni zayıflatan her şey modern bir put tehlikesi taşır.
Çok güzel özetlediniz. Peki bu değerlendirmeden dinleyicilerimiz için çıkarılacak pratik ders ne olabilir?
Belki şu soruları kendimize sormak iyi bir başlangıç olabilir. Ben gerçekte neye güveniyorum? Hangi yolda yürüdüğümü söylüyorum ve bu yolda ne kadar aktifim? İnandığım değerleri hayata geçirme konusunda ne kadar samimiyim, ne kadar gayret gösteriyorum?
Evet.
Zorluklar karşısında sabrım, metanetim ve Allah'a teslimiyetim ne durumda? Bu sorular üzerine düşünmek hepimiz için önemli bir iç muhasebe fırsatı sunabilir.
Kesinlikle. Çok değerli bir iç gözlem çağrısı bu. Bu değerlendirmemizi faydalı bulduysanız ve bu tür analizlerin devamını isterseniz, lütfen videomuzu beğenmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için gerçekten çok kıymetli.
Evet, desteklerinizle daha fazla içerik üretebiliriz.
Son olarak eğer sizin de üzerinde çalıştığınız metinler, projeler varsa ve bunlar üzerine bizimle birlikte düşünmek, yapıcı bir geri bildirim almak isterseniz, materyallerinizi bize ulaştırmaktan çekinmeyin.
Memnuniyetle değerlendiririz.
Bir sonraki değerlendirmemizde tekrar buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.
Hoşça kalın.